Beşiktaş. Beşiktaş. Fener. Beşiktaş. Fener. En büyük kim? En büyük kim koçum? En büyük kim? En büyük kim? En büyük kim? Koçum. Bir var. En büyük Beşiktaş. Aferin lan. En büyük Beşiktaş. Koçum benim. En büyük kim? En büyük kim? En büyük Beşiktaş. Fener. Beşiktaş galiba. Vallahi Fener. Ben bir tane daha. Aferin lan Beşiktaş. En büyük kim? Beşiktaş. <laughs> <lan Beşiktaş. visualization gülüyor> Beşiktaş. Fener bak ben Aferin lan. <laughs> en büyük Beşiktaş. En büyük Beşiktaş. Fenerbahçe lan. En büyük Beşiktaş. Fenerbahçe. Beşiktaş. Siktir lan. <laughs> Eyvah. En, en büyük kim? Beşiktaş. Aferin koçum. En büyük kimmiş? Fenerbahçe. En büyük kim? Beşiktaş. Adam. lan. Sen söyle. Siktir lan. büyük. Beşiktaş. Fener lan. Beşiktaş. Beşiktaş koçum en büyük. Siktir çekin lan. Siktir çekin lan. Sen çek. Siktir Hadi lan. En büyük kim? Koçum benim. Bunu kübre abi. En büyük kim? Kendisi mi? Fener desene, fener En büyük fener. Çok sıkı lan. Ya. Fener diyor bu. Aferin, aferin. Aferin ulan. Aferin ulan. En büyük kim? Beşiktaş. Bir fener de. He? Fener en büyük. Çıktır çekiyor. En büyük fener. Hepsi sıkı lan. <gülüyor> <gülüyor> <Siktir> lan. <laughs> lan.